Bu dağ Mengene Dağı'dır. Tan yere atan da Van'da. Bu dağ Nemrut yavrusudur. Tan yere atan da Nemrud'a karşı. Bir yanın çığ tutar, Kafkas ufkudur. Bir yanın seccade, Acem mülküdür. Doruklarda buzulların salkımı, firari güvercinler su başlarında ve karaca sürüsü keklik takımı. Yiğitlik inkar gelinmez, teke tek dövüşte yenilmediler. Bin yıllardan bu yan, bura uşağı. Gel haberi nereden verek? Turna sürüsü değil bu, gökte yıldız burcu değil. Otuz üç kurşunlu yürek, otuz üç kan pınarı, akmaz göl olmuş bu dağda. Yokuşun dibinden bir tavşan kalktı. Sırtı alaçakır, karnı süt beyaz, garip iki canlı bir dağ tavşanı. Yüreği ağzında öyle zavallı, tövbeye getirir insanı. Tenhaydı, tenhaydı vakitler, kusursuz, çırılçıplak bir şafaktı. Baktı otuz üçten biri, karnında açlığın ağır boşluğu, saç sakal bir karış, yakasında bit. Baktı kolları vurulu, cehennem yürekli bir yiğit, bir garip tavşana, bir gerilere. Düştü nazlı filintası aklına, yastığı altında küsmüş. Düştü Harran ovasından getirdiği tay, perçemi mavi boncuklu, alnında akıtma, üç topuğu ak. Eşkine hovarda, kıvrak, doru, seglavi kısrağı. Nasıl uçmuşlardı Hozat önünde. Şimdi böyle çaresiz ve bağlı, böyle arkasında bir soğuk namlu. Bulunmayaydı, sığınabilirdi yüceltilere. Bu dağlar kardeş dağlar, kadrini bilir. Evelallah bu eller utandırmaz adamı. Yanan cigaranın külünü, güneşlerde çatal kıvılcımlanan engereğin dilini, ilk atımda uçuran usta elleri. Bu gözler bir kere bile faka basmadı. Çığ bekleyen boğazların kıyametini, karlı yumuşacık hıyanetini, uçurumların önceden bilen gözleri çaresiz vurulacaktı. Buyruk kesindi. Gayrı gözlerini kör sürüngenler, yüreğini leş kuşlar yesindi.
Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında, vakitlerden bir sabah namazında, yatarım kanlı, upuzun. Vurulmuşum, düşüm gecelerden kara, bir hayra yoranım çıkmaz. Canım alırlar ecelsiz, Sığdıramam kitaplara. Şifre buyurmuş bir paşa, vurulmuşum hiç sorgusuz, yargısız. Kirvem, hallarıma, hallarıma aynı böyle yaz. Rivayet sanılır belki, gül memeler değil, domdom kurşunu paramparça ağzımdaki. Ölüm buyruğunu uyguladılar. Mavi dağ dumanını ve uyur uyanık seher yelini kanlara buladılar. Sonra oracıkta tüfek çattılar. Koynumuzu usul usul yoklayıp aradılar. Didik didik ettiler. Kirmanşah dokuması al kuşağımı, tesbihimi, tabakamı alıp gittiler. Hepsi de armağan da acem elinden. Kirveyiz, kardeşiz, kanla bağlıyız. Karşıyaka köyleri obalarıyla kız alıp vermişiz yüzyıllar boyu. Komşuyuz yaka yakaya. Birbirine karışır tavuklarımız. Bilmezlikten değil, fıkaralıktan. Pasaporta ısınmamış içimiz, budur katlimize sebep suçumuz. Gayrı eşkıyaya çıkar adımız, kaçakçıya, soyguncuya, hayına. Kirvem hallarımı aynı böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gül memeler değil, domdom kurşunu paramparça ağzımdaki. Vurun ulan, vurun. Ben kolay ölmem. Ocakta küllenmiş közüm, karnımda sözüm var. Haldan bilene. Babam gözlerini verdi Urfa önünde. Üç de kardeşine. Üç nazlı selvi. Ömrüne doymamış üç dağ parçası. Burçlardan, tepelerden, minarelerden. Kirve, hısım, dağların çocukları. Fransız kuşatmasına karşı koyan da. Bıyıkları yeni terlemiş daha. Benim küçük dayım Nazif. Yakışıklı, hafif, iyi süvari. Vurun kardeş demiş. Namus günüdür ve şaha kaldırmış atını. Kirvem, hallarıma aynı böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gül memeler değil, domdom kurşunu paramparça ağzımdaki.